Türkiye'nin salgınla mücadelede kazandığı başarıda sokağa çıkma kısıtlamasının rolü büyük. otuz bir ilde uygulanan üç günlük kısıtlamanın bugün ikinci günü. Ankara en sessiz ve ıssız günlerinden birini geçirdi. Sessizliği bölen fırıncıların sesi oldu.
Büyük meydanlar sessiz, kalabalık caddeler yine ıssızdı. Sokağa çıkma kısıtlamasının ikinci gününde Ankara sokaklarında yalnızca görevliler vardı.
Burası da Kızılay on beş Temmuz Milli İrade Meydanı, Ankara'nın en merkezi noktası, kalabalığında en yoğun olduğu noktalardan birisi. Kısıtlamanın ikinci günündeyiz. Kızılay Meydanı sessizliğini koruyor. Kimilerinin buluşma noktası, kimilerinin dinlenme noktasıydı Ulus Heykel Meydanı. Kısıtlamanın ikinci gününde ise meydan sadece güvercinlere kaldı. Burası da Sıhhiye Meydanı. Sadece mitingler ve resmi törenler öncesinde bu alan bu kadar boş kalırdı. Kısıtlamanın ikinci gününde ise yine burası sessiz ve ıssızdı.
Sabah ve akşam saatlerinde tıklım tıklım olan otobüs durakları ve kaldırımlar bomboştu. Parklar ve çocuk alanları da sessizdi.
Uzun zamandır çocuk sesine, çocuk cıvıltısına hasret kaldı bu oyun parkı. Ankaralı yaşlıların en önemli dinlence mekanıydı. İşte bu banklarda uzun zamandır kimsesiz ve sessiz kaldı.
Polislerin denetimleri devam etti. Sürücülerin ateşleri ölçüldü, izin belgeleri kontrol edildi.
Kısıtlama süresince fırınlar, eczaneler ve su dağıtıcıları açık olacak. Fırınlarda iftardan iki saat öncesine kadar satış yapabilecekler. Aşırı kuyruklar oluşursa da sosyal mesafeye dikkat edilecek.
Herkes evinde sağlığını düşünürken biz fırıncılar sokaklarda herkesin ayağına kadar ekmeği götürüyoruz.
Güzel bir hizmet tabii gidemeyenler için, daha doğrusu sokağa çıkma mecburiyeti olmayanlar için fırınların servis etmesi gayet güzel, mantıklı.
Sokaklardaki sessizliği pidecilerin anonsları bozdu. Sıcak Ramazan pideleri vatandaşın kapısına kadar götürüldü.
Kısıtlama var ama işte halkımız evde olduğu için yoğunluk var. Biz de elimizden geldiği kadar hızlı ve temizleyecek şekilde vatandaşlarımıza pideyi sıcak sıcak ulaştırmaya çalışıyoruz.
Çok memnunuz, iyi olmuş yani. Çok teşekkür ederim, sağ olsunlar. Ama çok sıkıldık artık. altmış beşler dışarı çıkamıyor. Bunu aldık, ayaklarımız çok ağrıyor.
Türkiye'nin en kalabalık gönüllü motorize ekibi de Ankara'da iş başındaydı. Çankaya Kaymakamlığı yüz yirmi gönüllüyle yaşlılara yiyecek ve yardım paketi ulaştırdı. Ankara'da sokak hayvanları da unutulmadı. Onlar için belli noktalara mama bırakıldı.